Zorundayım artık. Açıklama yapılmış ama yanlış bir açıklama yapılmış. Şimdi şöyle bir şey var. Didem'in benden istemediği bir şey vardı. Dedi ki Sude sakın bunu yapma, bunu yaparsan arkadaşlığımız biter. Ee, ben Didem'e değer verdiğim için her zaman hiçbir zaman bunu yapmadım. Hatta onun olmaması için önlemler aldım. Sürekli hani büyük önlemler aldım. Ki kendi hayatımda istediğim bir şeydi bu, açık söyleyeyim. Ama sırf Didem'i kaybetmemek için ben bunu yapmadım. Daha sonra işte dün gece bir olay oldu. Biri beni rahatsız etti çok fazla hem de. Ve sadece o değil, onun çok fazla hem de. Ve sadece o değil, onun arkadaşları da. Ondan sonra böyle bir rahatsızlık olunca ben o kişiye karşı çok çok büyük bir şekilde tavır gösterdim.
İsmini söyleme.
İşte söylemeyeceğim. Suyla mı ilgili? Hayır. Büyük bir tavır gösterdim. İşte hani e, engelledim falan her yerden o kişiyi. Beni çok rahatsız ettiği için her yerden engelledim ama TikTok, Instagram falan.
Bir saniye.
Ondan sonra o kişi dedi ki ben bunu bunu yapacağım. Bunu bunu yapacağım. Ben de ona dedim ki sen bunu bunu yaparsan ben senin ağzına sıçarım. Ondan sonra işte bu Didem'e söylenmiş. İşte Sude bunu bunu koruyor öyle böyle falan filan gibisinden. Ya isim vermek istemiyorum tam olarak. Ondan sonra e, Didem'le tartıştık birazcık. Didem'le tartışınca ab- e, takipten çıktım. Çünkü Berfin olayla bir alakası olmamasına rağmen seni bir daha Didem'in yanında görmeyeyim gibi bir kelime kullandı. Ki benim beni şu an linçlemeniz komik çünkü benim Didem'e ne kadar değer verdiğimi burada herkes çok çok iyi bilir. Ben Didem'e, Didem için neler yaptığımı, yaptıklarımı anlatmayacağım burada tabii ki de. Neler söylediğimi, nasıl davrandığımı, nasıl yaklaştığımı, nasıl değer verdiğimi hani herkes biliyor Didem'e.
Şu Van yazan şeyi versene.
Ha?
Divan yazıyor. Divan. Bak.
Ya ben bir şey yapmamama rağmen bu şekilde bir şey yok. Didem'in hastalığını söylemişsin. Didem anksiyete bozukluğu dedim. Anksiyete bozukluğu da kötü bir şey değil. Bende de onun bir benzeri panik atak var. Ki hani Didem sürekli agresif olduğu için, nasıl agresif? Yani bana karşı sürekli bağırdığı, çağırdığı için hani ben bunu sadece kendime olduğunu anlamadım. Çünkü başka birilerine de oluyordu bu. Hani o kişiler gelip bana söylemişti. Ben de hani bir ortam içinde Didem bana bağırdığı zaman diyordum ki hani niye bağırıyor falan filan diyorlardı. Ben diyordum ki hani anksiyete bozukluğundan dolayı olabilir.